Hamınıza salam dostlar. Bu gün sizlərlə birlikdə yenə Akhirchi və Siege War Leagues oynayırıq dostlar. Ə, yəni ən son mən 6 bölüm atmışdım. Dostlar, orada 5 bölüm 3-dən 5-ə keçmişəm, ona görə 6-yı. Bu artıq 7 yazılıb. Yəni nəysə indi 7-ci bölüm atırıq. Yəni final zəde yədir bu. Kostümler yine hilaldi bu arada o hiç silmiştim mi onu bilmiyorum da videoma bakmadım aslında galirdim. eee turnuva oynamak istiyorum misyonlar bilmiyorum misyonlar istemiyorum aslında bilmiyorum ki Turnu mu oynuyorum normal acırdı sen gel. fight link Dostlar bu arada daha her şey işledi bilər 25 tık Bunlar çok şey İşlettiklerine ama. Bir de kralı. Her şey işledi

görmüyorsunuz. Nerede? saniyesinde Bu gelene kadar yorum olsun diye son Neyse saniyede ne Neyse bu arada bu videomu beğendiniz. Bu videoya inşallah deyirəm. Aa çok az gelir niye niye az gelir ben de onu abone gelsin ya dostlar 3 abone gelse bu, bu video devamını getireceğim Ama siz ona kadar bir burada da bir bank Bank Ya bu kısada kaldı Evet bu e, ee, kenara gel sene amınıza təhsil etmiş ne diye ola ne yapalım sardı bu hiçbir şey lazım Ne bir şey neyse bunu da tutup

Să vă 能喝的是。继、no,

videomuza baktınızsa bakmadınızsa çok sağ olun yine o yani ıı, e, beğendinizse yorumları inşallah yazarsınız beğendim yazın yorumlara beğenmedinizse yazın ki beğenmedim ama yazın da bana sandık açtığımı da oy doğru da çıktı Değil, bu kadarmış. Nerede sandık? Sandık alma olur mu bundan? Olarsa alardım. Neyse dostlar sağ olun videomu baktığınız için. Bu kadar. Atıram stopa stopajı.